Ah! Biz bu ülkede kimdik sevgilim? Yuh ve hu. Anla, susma. Nereye dönüyorsun? Dünya nereye? Kaldır göğsünü. Gözlerini kaldır. Kaldır başını. İçindeki cehennemi kaldır. Ateşe et. İçindeki cenneti kaldır. Saçlarına sar. Yüzünden düşen bin parçayım. Düşüyorum şehirlere. Hiç dağlarından ah denizine dökülen nehirlerde. Sürüklenen cesedini öperek ağlıyorum gözlerime. Anlat, susma. Bir şey de bana, bir şey. Suları nasıl kelepçelediler? Ya kuşları? Ormanları nasıl üzdüler? Ya bulutları? Kurtlar kurtlarla nasıl koşardı? Biz, biz nasıl koşardık? Polislerin, sirenlerin ve ambulansların arasında. Hatırla, hatırla. Kimdi arkadaşların? Buralardan gidenler kimlerdi? Kaldıysak birbirimiz için kalmadık mı? Çevirmedik mi felaket aramıza? Çevirmedik mi felaketi aramızda? Yüreğimizi sonuna kadar açmadık mı hatırla? Bu da geçer. Ya hu ya hu. Bu da geçer. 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 Yolumuz uzun. Sarılalım demiştik hatırla. Sarılmadın mı? Dehşetin arkadaşlarıydık biz hani. Mezarımızı depremler sallamıyor muydu? Dünyaya vurmuyor muyduk aylan bebeklerle? Darmadağın bir Musa var içimde. Darmadağın bir Musa. Biliyorum, böyle değildi bu hikaye. Kasas böyle değildi. Kendilerine lütuf verilmiş önderler kırıldığımız zamanlara yetiştik işte. Botların, teknelerin ve dalgaların en önünde. Şişme lastikler, yelekler ve hayallerimizle ezilenlerin varis olduğu hikayemiz bu işte. Bu işte hikayemiz.
Kimliksizdim, vatansızdım. Van dağlarında kangrene verdiğim parmaklarımı kestiler. Diyarbakır'da geldim. Elsizim. Ellerini verir misin? Verir misin? Ellerini, ellerini. Dünyaya kafa tutacağım, dünyaya. Aşkı tutacağım, aşkı. Sarılacağım başka kimsenin olmadığı saçlarına. Bu şehir meydanlarında, arka sokaklarında başka, başka türlü dayanamam. Dil bilmem, yol bilmem, iz bilmem. Huda almasın seni benden, seni benden Huda almasın. I-ı, almasın. Sevgilim, değişsin istiyorsan dünya, al ellerimi, al gözlerimi, al yüreğimi, ateş et, ateş et, ateş et. Ah, düşersen dövüşenlerin arasında, göğe bak, bak göğe. Bizi göğe çeksin Yaradan, Yaradan çeksin bizi göğe. Maria Magdala'yız biz bu dünyanın. Maria Magdala'yız. Darmadağın bir İsa var içimde. Bir İsa var içimde. Darmadağın, darmadağın. Eli eli lema, şevakatani diyen ağlayan. Darmadağın bir Abraham, İbrahim var içimde. İçimde Benjamin, İbrahim, darmadağın bir İbrahim. Baltasını vurduğum dilime, bana sana geldiğim kanayan kelimelerle gidelim buralardan demiştim. Gidelim. Biz bu ülkede kimdik sevgilim, sevgili? Biz bu ülkede kimlerdendik? Adımızın geçtiği kayıtlar, arkamızdan gelen ayak sesleri. Hep bir takip, hep bir istihbarat, ispiyon, etkin pişmanlık ve çözülüşler. Çözülme sevgilim, sevgilim, çözülme. Girdiğimiz virdi, çektiğimiz zikri sorarlarsa yuh ve hu çektiğimizi söyle. Yuh ve hu çektiğimizi söyle.
Sevgili, değişsin istiyorsan dünya, al ellerimi, al gözlerimi, al yüreğimi, al. Ateş et, ateş et, ateş et. Ah.
می‌کرد. خداوند برسونه غذا مشکل می‌شه. از ما پیدا کنم. تشکر خوابیدی.